Muhtar Bey, sizi tanıyabilir miyim?
Tabii ki. Öncelikle mahallemize hoş geldiniz Nuri Bey. İsmim Ramazan, soyadım Özel. Esentepe Mahalle Muhtarıyım.
Soyadınız?
Özel.
Özel.
Evet, Lüleburgaz'ın L'siyle.
L L. Evet.
otuz dört yaşındayım. E, Mahallemizin e, istekleri doğrultusunda bir muhtar olmamı talep ettiler. Ben de oldum. Seçtiler. Teşekkür ederim hepsine.
Kaç yıllık muhtarsınız?
Ön, İlk dönemimde, evet, Mart'taki yerel seçimlerde artık yeniden olur muyuz olmaz mıyız bilmiyorum tabii ki.
İlk dönem. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Üniversite mezunuyum. Normalde esas mesleğim aşçılık liseden. Ee, daha sonra konaklama işletmeciliği bitirdim, turizm. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde. Sonra işte memleketime döndüm. Ee, farklı başvurular yaptım. Olmadı. En sonunda dediler ki muhtarım, muhtar olur musunuz? Olduk biz de.
Evet.
Böyle bir oldu.
Peki e, köy, Esentepe köyümüzün e, sorunları nelerdir?
Mahallemizdeki sorunlarımız tabii ki her mahallenin olduğu gibi bizde de sorunlarımız çok. Ee, sekiz dokuz tane hanemizin kanalizasyon eksikliği var. Ee, Bununla ilgili başvuruları Büyükşehir Belediyesi'ne yaptık. Altyapı temiz içme su hattının yenilenmesi var. Kendi borusu yani otuz altı ila kırk yıllık olduğunu düşünüyorum tam. Eski muhtarlarımızın söyleyişine göre otuz altı senelik falan tekabül ediyor. Sürekli patlama yapıyor, değişmesi lazım. Bununla da ilgili projelere girdi. Projede olduğunu söylediler Büyükşehir'in. Ama ne zaman yapılacak bilmiyorum. Tahminim iki bin yirmi beşte falan olacağı söylenildi. Ee, su içme göletiyle ilgili şey, su içme diyorum, e, sulama göletiyle ilgili bir talebimiz var. Bununla ilgili valiliklere e, başvurusunu yaptık. Devlet, ikinci Bölge Devlet Su İşleri'ne Müdürlüğü'ne başvurusunu yaptık. İşte geçirgen yapıda olduğunu ve güneyden kuzeye doğru fay hattının olduğu söyleniyor. Bununla ilgili de mücadeleye devam ediyoruz.
Peki siz söylemiştiniz, e, bir Ege Üniversitesi mi dokuz Eylül Üniversitesi'nin bir raporu var.
Ya oradaki bir profesör e, çalışma yaptığını söylemişti o zaman. Çok eskiden, kendisini bile unuttum gittim, bayağı zaman oldu ama yine buluruz. Ya onlar yapılabileceğini söylerken devlet su işleri e, yani yardımcı olamadı. Yani yap yani milletin de bu yönde çok talebi var.
Gölet yapmıyorlar yani.
Yani gölet artık yapılıyor mudur, yapılmıyor mudur orasını bilmiyorum. Ama sundukları sonuç yapılamadığıyla ilgili işte fay hattı olduğunu, işte geçirgen yapıda olduğunu gibi konuları söylüyorlar.
Ama olmasını istiyorum.
Ama resmi resmi belge yok. Sadece söylentiyle.
Yok yok, resmi belge var, yazıları var ellerimde. Ya o aynen. Yani bana verdikleri cevap geçirgen yapıda olduğu e, ve göletin kuzey şey güneyden kuzeye fay hattı olduğundan dolayı yapılamadığını söylediler. Ben de e, valilik toplantısı olduğunda farklı bir alternatif bulunabilir mi diye sormuştum ikinci bölge müdürümüze. O da kendisi e, bununla ilgili yeniden bir değerlendirme yapacaklarını ilettiler. E, artık ne olur bilmiyorum. Onu
Bu şey mahallemizin, eski köy şimdiki mahallemizin, Esentepe mahallemizin yüz ölçümü nedir? E, kaç nüfusu mevcut?
iki yüz elli iki kişi var şu an kayıtlı. yüz beş hanemiz var. Yaklaşık e, yüz dönüm, yüz on dönümlük gibi bir arazi üzerine kurulu diyelim yani çap olarak.
Evet.
E, günden güne genişlemekte. E, gerek Dikili'ye yakın olması konumundan olsun, e, hem ulaşım olarak kolay olsun. Bayağı bir yoğun bir talep var.
Talep derken inşaat sektöründe mi, konutlarda mı talep var yoksa e, arazi talebi mi?
Arazi talebi daha çok. Yani eskiden arazi fiyatları üç yüz dört yüz bin lirayken bir anda milyonlara çıktı. Tabii bunun ekonomik faktör olarak da etkisi var da. Ama çok yüksek yani.
Evet.
Böyle.
Geçimini neyle e, sağlıyor mahallemiz?
Genellikle mahallemiz geçim olarak e, tarım ve hayvancılık üzerine, e, zeytin üretimi daha çok burada. Küçükbaş hayvan üretimi de çok. E, en son aldığım verilere göre kırk dört tane küçükbaş hayvan üreticisi var. Yani işletme kaydı var hem de büyükbaş olarak. beş bine yakın hayvanımız var. E,
Peki bu e, hayvancılık ve tarımla uğraşan e, çiftçilerimizin sorunları ne size intikal eden?
En çok sorunlar her zaman olduğu gibi yem girdi maliyetleri, gübre fiyatları, mazot fiyatları. Tabii bunlar üreticimizin en temel belini büken konular maalesef. Ee, her zaman olduğu gibi. Yani gübre olsun, mazot olsun, e, yem olsun, bunlar çok büyük maliyet ve insanlarımıza çok büyük zararlar ettiriyor.
Peki bu maliyetlerin fazla olması, e, artış göstermesi sizin e, çiftçinin sattığı ürünlerde herhangi bir e, şey fark ediyor mu?
Tabii ki. E, eskiden mesela şöyle söyleyeyim, ben kendim istatistik tuttum bu konuda. E, iki bin on sekiz yılında, şey iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yıllarında, iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında küçükbaş hayvanların e, meşe kağıtları geçiyor kuzu kesime gitmez, gideceği zaman. E, yaklaşık mahallemizden bin beş yüze yakın küçükbaş kuzu kesime giderken e, bu sene bu oran dört yüz ellilere falan düştü. Yani çok büyük bir küçülme var. Üçte biri kadar, üçte ikisi gitti, üçte biri kaldı.
Peki fiyatlarda şey yapıyor mu?
Yani maalesef fiyatlar yani hayır, kurtarmıyor üreticilerimiz.
Kurtarıyor mu ya da?
Hatta hala şu an mesela maliyetlerimiz artarken hani kuzu kesim fiyatlarının seksen yedi liralara doksan liralara tekrardan düştüğü söyleniyor karkas olarak.
Büyükbaş hayvanlarda, kesimlerde, inekler mi
Onlarda da aynı. Ya insanlarımız kestirdi. Mesela şahsen ben kendim de hayvancılık yapıyorum. kırka yakın büyükbaş hayvanım vardı. Çok yüksek maliyetlere çıktığımızdan dolayı satmak zorunda kaldım. Ee, üçe kadar düşürdüm. Şimdi tekrardan dokuz tane yaptım.
sattınız mı, kasaplar mı verdiler?
Sattık. Sattık. Bazılarını kasaba verdik. Yani çünkü bel büküyor, kalkamıyoruz. Ee, sürekli borçlanıyoruz. E, borçlanarak da nereye kadar gidebileceğiz? Olmuyor yani.
Bizim gidip geldiğimiz yerde bazı e, tarım çiftçisi e, şey yapıyor, e, icralık oluyor. Sizde de icralık var mı köyümüzde?
Yani icralık olarak boyutuna tam ulaşmadı ama o konuma çok insan yaklaştı diyebilirim. Yani çünkü e, bankaların aynen bankaların çiftçilere verdiği krediler hem yetersiz kalıyor hem faiz oranlarını değiştiriveriyorlar bir anda.
Banka borcu.
E, ister istemez evdeki hesap çarşıya uymuyor. E, atıyorum iki yüz bin liralık bir bankadan kredi çekiyor bir üreticimiz. E, işte diyor ki seksen tane kuzum var, bu kadar kestirsem fiyatı bu elde eder. Ödeme planlıyor ama bir bakıyor sonra ödeyeceği zaman e, faiz oranları değişikliğine gitmiş.
Öyle mi? Değişiyorlar mı?
Tabii değişiyor değişiyor. Ya şahsen ben geçen de kendim ödedim. Çok yüklü miktarda para.
Kaç ayda bir değişiyor ya da belli bir
Yani değiştiriyorlar. Yani mesela e, ben üç yüz dört yüz yirmi beş bin lira kredi çekmiştim. yüzde altı nokta yetmiş beşti o zamanki faiz şeyi. Ee, geçen de yanlış hatırlamıyorsam babamın telefonundan baktım. on iki nokta kusurlara çıkmış, kendi kendine <laughs> yükseliyor, yükseliyor yani.
faizi. Bilginiz olmadan.
Aynen yükseltiyorlar.
Evet.
Bunlar da ister istemez ekstra bize bel büküyor yani.
Evet. Başka e, mahallemizin sorunlarında neler var?
Yani mahallemizde sorunlarımız e, yollarla ilgili.
Altyapılar nasıl?
Aynen altyapı değişikliği olması lazım. Kanalizasyon eksikliğimiz var dedik. Okulla ilgili eksiklerimiz var.
O, ne gibi eksiğimiz var okulda?
Duvarımız yıkıldı. Mesela okul bahçe duvarımız yıkıldı. Kapılarımız değil.
Ne zamandan beri yıkık?
Yaklaşık bir seneye geçti. Yani arka bölüm komple yıkıldı.
Peki Milli Eğitim'de veyahut da bakanlıktan herhangi bir destek veyahut da kaymakamlıktan.
Tabii tabii bunlarla ilgili ras- resmi olarak yazılar da yazdık ama bize tabii ki aynen.
Okullar açılacak biliyorsunuz ayın on birinde.
Hatta e, geçen de de yeniden bir ziyarette bulunduk Milli Eğitim Müdürümüzü. Eski Milli Eğitim Müdürümüz Bergama'ya gitti şimdi. Ee, yazı yazmıştık. O zaman da demişlerdi ki işte hayırsever vatandaş bulunduğunda ya da gerekli ödenek olduğunda gereği yapılması hususunda diye bir yazı geldi tarafımıza.
Neyse onlar geçti. Şimdi yeniden bir daha gittik. Geçen de görüştük Nuri Bey'le, müdürümüzle, ilçe Milli Eğitim Müdürümüzle.
Nuri Bey derken Bergama'daki Nuri Bey mi buraya geldi?
Kendisi, evet, buraya geldi kendisi.
Hmm.
Şimdi bizim Dikili İlçe Milli Eğitim Müdürümüz. Kendisi işte Can Rüştü'nün tadilatı yapılacakmış. Onunla beraber programı aldılar. En kısa zamanda da yapacaklar.
Yapacaklar diyorsun.
Aynen, yardımcı olacaklar.
Yani gene bir hayırsever vatandaş mı bekliyorlar yoksa e,
Yok, bu sefer ödeneğe soktular.
soktular.
Aynen.
Çok güzel. E, hiç olmasa çocuklar yetiştirebilecekler mi okulların açılmasını?
Aynen. Kırmadılar. Yani yetiştirmek için ellerinden geleni yapacağına kendileri belirttiler. Yani bu konuda biz ricada bulunduk. Onlar da kırmadılar.
Evet.
İnşallah yaparlar. Yani yapacaklarına da inanıyorum.
E, muhtarım, e, her ne kadar kameraya alan ben, ben olsam da ben de arada bir soru soruyorum. Erdal Gibritlioğlu.
Tabii ki.
E, şimdi genç mi muhtarsınız özellikle? Bildiğim kadarıyla Dikili'deki en genç muhtar sizsiniz.
Evet. Evet.
E, hayallerinizden biraz bahsedin. Yani Esentepe Mahallesi'nin muhtarısınız. Ben her ne kadar mahalle demektense köy demeyi tercih ediyorum ama sonuçta mahalle olarak geçiyor. Nedir hayalleriniz Esentepe ile ilgili?
Hayallerimiz nedir? Hayallerimiz e, üreticilerimizin, mahallemizdeki bulunan kişilerin, özellikle ama en temelinde üreticilerimizin daha bilinçli bir tarım, daha bilinçli bir hayvan, bununla ilgili gerekli desteklerin, eğitimlerin verilerek, e, insanların kendilerini geliştirerek, maddi boyut olarak da mazottur, gübredir, yem gibi desteklerin daha çok artarak ya da bunlardaki vergi oranlarının indirilerek bu insanların üretimin daha çok katkı yapmasını sağlamak. Yani bilinçli üretim çok önemli. E, çünkü baktığım kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla, yaptığım araştırmalara göre insanlarımız üretim yapıyor ama e, tam bilinçli olarak yapmıyor. Atıyorum bir hayvana yem verirken rasyonla ilgili bir bilgisi yok. Bununla ilgili işte süt yaparken hangi rasyonun ne kadar daha çok verimi artıracağı ile ilgili bilgisi yok. Ya da bir tavuk üretimi yaparken kanatlı hayvanla nasıl bakılacağı ile ilgili bilgisi yok. Ya da bir toprak ekim bikim biçimi yaparken toprak analizi diye bir bilgileri yok. Ee, hangi gübrelerin ya da hangi ürünlerin ya da hangi bölgede hangi ürünün ne kadar üretileceği, ne kadar verimli olacağı ile ilgili bilgileri yok. Yani bunlar çok büyük eksiklerimiz. Ee, eğitim konusunda ve kültürel konuda da aynı şekilde eksiklerimiz. Hala nadir de olsa okuma yazma bilmeyen insanlarımız var. Onun yanında e, gençlerimiz günden güne mahallelerimizden gidiyor. Yani üretimden uzaklaşıyorlar, kendilerini hep teknolojiye sarıyorlar ya da mahallelerimizi terk ediyorlar. Bu insanların yeniden mahallelere geri kazandırılması, yine bu üretime bunlara özendirilmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir faktör. Eğer Gelecekte böyle devam ederse üretim gidecek. Yani mahalledeki atıyorum bugün kırk dört üretici varsa ki mahallemizde zaten şu an altmış beş yaş üzeri seksen beş kişi var. E, ve bunların da birçoğu üretimde. E, aynen.
Genç yok yani.
E, ister istemez bunlar da giderse yerine de gelecek olmazsa üretici sayısı yirmi, on gibi böyle bir komik rakamlara düşebiliriz.
Ya da az. Üreten üretim bitiyor. Zeytincilik de var değil mi sizin burada?
Tabii ki zeytincilik de var. Zeytincilik de var aynı şekilde. Ama dediğim gibi insanlarımız, yani büyüklerimiz yapıyor ama gençler sahip çıkmıyor ya da özendirilmiyor ya da ne bileyim ekonomik olarak daha rahat hayat istiyorlar. Biraz da onlar daha çok teknolojiyle e, geldiği için, haşır neşir olduğu için onlara daha farklı böyle özendirebilecek bir şeyler yapılması lazım.
Haşır neşir.
Hani bununla ilgili bilmiyorum artık teknoloji fuarlarına mı götürülür ya da onlara bir özel bir eğitim mi verilir ya da e,
İlçe tarım burada eğitim veriyor mu sizlere?
veriyor. Yani ara sıra gelip soruyor. Hatta e, ben yanlış hatırlamıyorsam çobancılık sertifikası değil de e, küçükbaş hayvanla ilgili bir sertifika almak için şey yapmıştım, başvuruda bulunacaktım.
Hı hı.
Belgeleri topladım ama işler yoğun olduğu için yapamadım.
Anladım.
Ama bugün bir gün onu da gerçekleştireceğiz yani.
Ben son bir şey sorayım. Bu arazi alımları oluyor falan dediniz yanlış anlamadımsa.
Evet, evet.
Ee, peki bu köyü etkileyen bir durumu söz konusu mu? Yani köyün e, üretim yapısına, e, çünkü bazı yerlerde biliyorsunuz bu konuda arazi alıp oraya hemen bir hobi bahçesi kuralım, işte villa yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım diyorlar.
Tabii sıkıntıya düşürebiliyor bizi. Şöyle bir şey var. e, gelen dışarıdan insanlar, e, yani yabancılar diyoruz biz artık kendi deyimimizle, tabirimizle. E, biraz burası mesela ne kadar adı mahalle olsa da sizin de tabir ettiğiniz gibi köy burası. Yani bir köy ortamı hayvanıyla, tavuğuyla, horozuyla, ineğiyle bir bütündür. Yani bu vazgeçilemez bir kuraldır. E, bazen e, şikayetçi oluyorlar ama yanlış bir durum. Yani çünkü burası geldikleri yerin köy olduklarını biliyorlar ve bu bilinçle geliyorlar. E, kendilerine de ben bu konuda söylüyorum zaten. Yavaş yavaş onlar da adapte oluyor ister istemez. Ama dediğim gibi e, tarım arazilerini kısalt yani kısıtlıyorlar. Yani içine atıyorum biraz zeytin yapıyorlar. Hemen zeytinin yanına işte ne bileyim bir ev, bir baraka, bir şeyler koya koya üretim alanlarını kısıtlıyorlar. Bu sıkıntı yaratıyor. Denetleme de yok işin garip yanı. E, tabii insanlar da birbirini şikayet etmekten çekiniyor açıkçası.
Sıkıntılar oluyor tabii ki.
Seçimler yaklaşıyor. Partiler tabii doğal olaraktan adaylar çıkaracak. Şu an devam eden bir belediye başkanımız görevde. Velhasıl kelam, e, yerel seçimlerde siz e, siyasi erkten, yetkililerden, bu konuda aday adaylarından veya adaylardan ne talep ediyorsunuz? Genel olarak söylüyorum.
Ne talep ediyoruz? Yani gelen adaylarımızdan ya da aday adaylarımızdan mutlaka her mahallenin sorunları var. Bu bitmiyor yani temel kurallar. Ama en azından e, temel ihtiyaçlarımızın karşılanmasını talep ediyoruz. Ne gibi? İşte altyapı gibi, üst yapı yollar gibi, üretim yolları gibi mesela. Çok önemli bir faktör. Yani üretim arazilerin bulunduğu noktalardaki üretim yollarını önemsemiyorlar. Yani Ee, geçen sene ve evveli sene büyükşehirle mücadele ede ede Allah razı olsun yine gelip yaptılar mesela, birkaç yeri yaptırdık ama yine de eksiklerimiz var. Çünkü uzun vadede baktığımız zaman ya da orta vadede baktığımız zaman bir yol deyip geçmemek lazım. Çünkü o yolun bozukluğu, taşımacılığı, nakliyeyi, yakıtı, işte aracın bozulmasını, bunlar hep bir yükümlülük doğuruyor. Ama gelip bir yolu yapsalar, üretim yolunu düzenleseler, bunlarla ilgili çalışmaları tamamlasalar, bunlar hep bizim cebimize artı olacak. Aslında yine kendi kendimize dönecek. Yani bilinçlenmemiz gerekiyor bu konuda da.
Peki her gelişlerde, seçimlerde bu vaatlerde bulunanlar oldu da yerine getirmeyenler oldu mu?
Tabii ki mutlaka olunuyor. Yani tabii araya işte pandemi de girdi. Hadi onlara da yine hak veriyorum. İşte altyapı boru hattı mesela değişecekti. Değişmedi. Mesela sürekli ortalama iki haftada bir üç ya da dört nokta patlıyor. Bunlar hep bize ekstra yükümlülük geliyor. E sürekli ben arıyorum. Onlar geliyor tamir edip gidiyor. E gel git gel git. Olmuyor yani. Ne bileyim kanalizasyon eksikliğimiz var. Bunlarla ilgili söyledik. Yani hepsi projede ama ne zaman yapılır, ne zaman olur? E bir de e, büyük şehire bağlı olduğumuz için tamamıyla onun ekonomisine bağlıyız. Onun ekonomisi kötü olursa bize de bir şey olmuyor. E, mahalleli olarak biz de kendimizde imece usulü bazı şeyleri yapmaya kalkıyoruz, yapıyoruz da. Ama bazı boyutlar da boyumuzu açıyor, aşıyor yani. Ee, mesela güvenlikle ilgili çok sıkıntımız var.
Ne gibi?
Hırsızlık olayları oluyor.
Öyle mi?
Küçükbaş hayvan çalıntıları oluyor. E, dört beş tane girişimiz var mahalleye. Bir de ana yol üzerinde olduğumuz için ister istemez bu daha çok oluyor. İşte kamera taktırmaya çalışıyoruz ve bununla ilgili belediyeye söylüyoruz. Yüksek yükümlülük olarak e, görüyor. İşte kendi muhtar sistemimiz var. Onun üzerinden başvuru yaptım. Jandarmaya iletildi. Bir çalışma gelmedi ama şöyle bir çalışma geldi. İşte ana girişe MOBESE o konulacak. Onu hallettik. Yine sağ olsunlar o konuda.
Çok mu hırsızlık var?
Yani oluyor. Yani oluyor. Olduğu zaman da yüklü oluyor. Bir de dediğim gibi yaşlı insanlarımız çok olduğu için bu sene nedendir bilmiyorum zeytinyağı hırsızlığı çok olmaya başladı. Gelip insanların zeytinyağını çalıyorlar. Gibi gibi olaylarımız oluyor. Ama küçükbaş ve zeytinyağı hırsızlığı revaçta.
Şimdi zeytinyağı konusuna girdiğim için ben de şunu sormak istiyorum. Ee, malum e, kuraklık e, sürdüğü müddet boyunca zeytinler de verimli olmuyor.
Olmuyor, aynen.
E, buradaki durum nasıl? Zeytinyağı, e, zeytin ve zeytinyağı üretimindeki e, fiyat durumları ne ol- oluyor?
Yani insanlarımızın zeytinyağı ve zeytin,
Kaç liradan burada millet zeytinyağı veyahut da zeytin yiyebilecek?
yani şöyle bir durum vardı Nuri Bey. İşte yüz liraydı başlangıç geçen sene sezon şeyi. yüz yirmi, yüz otuz beş, yani şu an yüz otuz beş yüz elli arası gidip geliyor litre fiyatı satış.
Eski zeytinyağı mı?
Ee, aynen eski zeytinyağı. Yeni sezona daha girmedik zaten.
Girmediniz, evet. Girerseniz ne olabilir tahmini?
Yani girersek e, her şey fiyatlar yükseliyor.
E, ne beklersiniz?
Muhtemelen yüz elli üzerine atar diye tahmin ediyorum ben de. Çünkü enflasyonik boyut artıyor ki biliyorsunuz siz de yüzde elli sekiz olarak ya da yüzde elli beş olarak mı ne yeni tahmin ettiler yıl sonuna kadar. Yani beklentileri gübreleme var, e, su sıkıntımız dediğim gibi var. Mesela bu su sıkıntısını gidermek için de sulama göletini ondan dolayı talep ediyorum. Çünkü aşağıda büyük bir ovamız var, büyük bir üretim kapasitesi var orada, zeytinler var. Biliyorsunuz ki insanlarımız işte yoncadır, e, mısır, mısırdır, işte sudan otu gibidir. Yüksek su isteyen e, ürünler ekiyorlar ihtiyaçları dolayısıyla. E bunlar da sondajlamaya giriyor. O bu sefer de çok fazla sondajlama olunca yeraltı kaynakları tükeniyor. Dolayısıyla su hep aşağıya gidiyor. Sıkıntı yapıyor. Bu da zeytinlerin zarar veriyor ya da diğer ağaçlara zarar veriyor. Ama böyle mesela göletimiz olsaydı o akan giden boşuna suyumuzu zeytin ağaçlarımızda ya da diğer e, sulama sulanabilecek ürünlerde kullanırdık ve bize büyük bir fayda sağlardı.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.